Herkese merhaba. Bugün sizi bambaşka bir yolculuğa çıkarıyoruz. Gideceğimiz yer, zamanının adeta Silikon Vadisi olan Antik Anadolu. Yani dünyayı değiştiren büyük fikirlerin doğduğu topraklar.
Peki size şöyle bir soru sorsam. Bütün bu devrimsel yenilikler nerede ortaya çıktı? Eminim çoğumuzun aklına ilk olarak Atina ya da Roma gelir, değil mi? Ama asıl cevap bambaşka bir yerde.
Evet, cevap Ege ve Akdeniz kıyılarında gizli. Şimdi gelin, tarihin akışını değiştiren bu inanılmaz şehirleri ve onların bize bıraktığı mirası birlikte keşfedelim. Hazırsanız başlıyoruz. İlk durağımız bugün hepimizin hayatının tam merkezinde olan bir şey, para. Yani her şeyin başladığı yere, ekonominin temellerinin atıldığı ve zenginliğin adeta taştan fışkırdığı topraklara gidiyoruz. Burası Lidya Krallığı'nın görkemli başkenti Sardes. Evet, yanlış duymadınız. Dünya ekonomi tarihi işte tam da burada, Manisa'nın Salihli Ovası'nda yeniden yazıldı. Lidyalılar, nehirlerinden topladıkları elektron adındaki bu doğal alaşımı aldılar ve üzerine bir damga basarak standart bir para birimi yarattılar. Bu basit görünen hareket aslında binlerce yıllık takas devrini bitiren ve küresel ekonominin kapısını aralayan dev bir adımdı. Hani dilimizde bir laf vardır ya, Karun kadar zengin diye. İşte o lafın kökeni Sardes'in efsanevi kralı Kroisos'tan, yani bizim bildiğimiz adıyla Karun'dan geliyor. Adamın zenginliği o kadar dillere destan olmuş ki binlerce yıl sonra bile hala kullanıyoruz. Şimdi rotamızı Faselis'e çeviriyoruz. Peki bu kentin ticari gücü nereden geliyordu? Cevap basit. Üç. Tam üç tane mükemmel doğal limanı vardı. Düşünsenize, Torosların değerli sedir ağaçları, mis gibi parfümler, doğunun egzotik malları. Hepsi bu limanlardan tüm Akdeniz'e yayılıyor, şehri yedi yirmi dört işleyen bir ticaret üssüne çeviriyordu. E tabi bu kadar zenginlik, bu kadar farklı kültürle temas sadece cepleri doldurmakla kalmadı, zihinleri de açtı. Şimdi aklın ve bilimin ışıldadığı merkezlere, yani geleceği tasarlayan o müthiş şehirlere uzanıyoruz.
Şu iki haritaya bir bakar mısınız? İnanılmaz bir benzerlik var, değil mi? Soldaki binlerce yıllık Priene, sağdaki ise modern New York. Ama bu sadece düzgün sokaklar demek değildi. Bu düzenin, eşitliğin ve demokrasinin taşa kazınmış haliydi. Yani anlayacağınız modern şehirlerin ruhu işte bu Ege yamacında doğdu.
Knidos ise bambaşka bir seviyedeydi. Burası bir şehir değil, adeta bir beyin fabrikası gibiydi. Astronominin öncüsü Eudoxos buradan çıktı. Dünyanın yedi harikasından biri olan İskenderiye Feneri'ni tasarlayan mimar Sosratos buralıydı. Hatta tıp okulları Hipokrat'ın okuluyla rekabet edecek kadar iyiydi. Tıpkı bugün Oxford veya Cambridge gibi üniversite şehirleri olduğu gibi, antik dünyanın da Nisa'sı vardı. Gençler kütüphanelerinde, amfilerinde felsefe, coğrafya ve edebiyat öğrenmek için buraya geliyordu.
Peki ya sanat? Gelin şimdi de mermerin adeta bir şiire dönüştüğü, medeniyetin kelimenin tam anlamıyla yontulduğu sanat başkentlerine bakalım.
Afrodisias'ı şöyle düşünün. Burası bir şehir ama aynı zamanda Roma İmparatorluğu'nun en prestijli sanat atölyesi. Buradaki heykeltıraşlar o kadar yetenekliydi ki bildiğiniz bir marka haline gelmişlerdi. Siparişler imparatorluğun dört bir yanından yağıyordu.
otuz bin. Bu rakamı bir hayal edin. Tam otuz bin kişilik bir stadyum. Ve bu stadyum bugün hala ayakta duran dünyanın en iyi korunmuş antik stadyumu. Bu bile tek başına kentin ne kadar görkemli olduğunun bir kanıtı.
Myra'ya gittiğinizde ise başınızı yukarı kaldırmanız gerekir. Çünkü orada sarp kayalıklara birer dantel gibi işlenmiş evler görürsünüz. Ama onlar ev değil, mezar. Kentin zenginleri, tanrılara daha yakın olmak için kendilerine işte böyle ölümsüz anıtlar inşa etmişler. Sanat ve inancın muhteşem bir birleşimi. Bu da aşırı ilginç bir detay. Euromos'taki Zeus Tapınağı'na yakından bakın, sütunların üzerinde hala bazı isimler yazar. Kim bu insanlar? Tapınağın yapımına para bağışlayanlar. Yani bildiğiniz antik bir sponsorluk sistemi. Sanatın ve halkın katılımının ne kadar iç içe olduğunun müthiş bir kanıtı.
Para, bilim, sanat. Peki ya toplum? İnsanları bir arada tutan kurallar, inançlar, şifa arayışı. Gelin son olarak bu şehirlerin toplumun ruhuna nasıl dokunduğuna bakalım. Ve işte Patara. Burası sadece güzel bir antik kent değil, aynı zamanda Cumhuriyet fikrinin doğduğu yer. Düşünün, Likya Birliği'ne üye şehirlerin temsilcileri sırf bu iş için inşa edilmiş dünyanın ilk meclis binasında toplanıyor, tartışıyor, oy kullanıyor ve ortak kararlar alıyorlardı. Günümüz parlamentolarının atası tam da burada. Ama durun, Patara ile ilgili şaşırtıcı bir gerçek daha var. Hazır mısınız? Bütün dünyanın Noel Baba olarak tanıdığı Aziz Nikolaos, işte tam da bu şehirde, yani temsili demokrasinin beşiğinde doğdu. İnanılmaz bir bağlantı değil mi?
Bu soru kulağa biraz garip geliyor olabilir, biliyorum. Ama antik kaplıca şehri Hierapolis'te bu sorunun cevabı kocaman bir evet. Burası antik dünyanın bir nevi lüks spa merkeziydi. Bir sağlık turizmi başkentiydi. İmparatorluğun dört bir yanından insanlar şifa bulmak için buraya akın ederdi. Ve en güzelini biliyor musunuz? Bugün siz de o havuza girip iki bin yıllık Roma sütunlarının arasında yüzebiliyorsunuz. Tarihe dokunmak tam olarak bu olsa gerek.
Kısacası özetlersek ne görüyoruz? Parayı Sardes'ten, modern şehir planını Priene'den, temsili demokrasiyi Patara'dan, sanatın inceliklerini Afrodizyas'tan, bütün bu temel fikirleri dünya Anadolu'dan miras aldı. Medeniyetin temel taşları gerçekten de bu topraklarda döşendi.
Ve bu şehirlerin bize anlattığı en önemli şey bu. Fikirler ölümsüzdür. Taşa kazınabilir ve binlerce yıl sonra bile geleceği şekillendirebilir. Onların mirası sapasağlam karşımızda duruyor.
Peki ya biz? Bizim bugünkü fikirlerimiz geleceğe nasıl bir dünya bırakacak? İşte bu üzerine gerçekten düşünmeye değer bir soru. Bu yolculukta bize katıldığınız için çok teşekkürler.